Hepinize, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Rainbow Friends iki oynuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki e, birinci bölümünü e, bölüm bölüm çekmiştim finaline kadar. Ve aylar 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 önce ikinci bölümü çıkmış. Ben de çekeyim dedim. Eee Bu aralar fazla video çekemiyorum arkadaşlar. E, çok fazla video video oyunları gelmiyor. Roblox video oyunları gelmiyor. E, daha sık çekeceğim. Ara tatilde de öyle. Ve, ve e, tabii ki de en son yayınladığım videom deli olan sıfır bir dördüncü bölüm arkadaşlar. Onu da hemen şurada bir yerde koydum. Hatta videonun başında var. Videonun başında linkini koydum arkadaşlar. Oradan da izleyebilirsiniz. Eee Ve tabii ki de ara tatile girmeden önce ya da ara tatilde belki sezon finali gelecek. Beşinci bölümü gelecek. Bakalım neler, neler olacak. O zaman gidiyoruz. Uy uy. on beş kişi gidecek, hadi bakalım. Çıkmayın ha. Evet. Çitlerin üzerinden tırmanmak. Arkadaşlar bu oyunu oynamışsınızdır çünkü aylar aylar önce çıktı. Yani ben de oynadım ama video çekemedim. iki üç kere bitirdim. Yani yayında aksilikler oldu bazen. O yüzden fazla çekemedim video. Bu arada arkadaşlar serileri e, bağlayacağız arkadaşlar. Herhalde e, deli olan sezon finali yaptıktan sonra bir tane daha serimiz var. Ne serisiydi ya? Ha, benim çiftliğim. Benim çiftliğimde arkadaşlar dördüncü bölüm gelecek herhalde. İnşallah gelecek arkadaşlar. Onu da kaçırmayın diyorum. Biliyorsunuz bir tane daha serimiz var. Benim çiftliğim diye. Evet, neyse oyuna dönelim biz. Onun da ee, çekeceğiz arkadaşlar linkini. Üçüncü bölümünü mutlaka izleyin. O da kanalımda. Evet, burada bir dayı var. Biz gidiyoruz. Geçelim. Güvenlik önlemleri patlatıldı diyor. Abi. Oy verildi. Heh. Bu dayıyı hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Spider bölümünde vardı. Ne? Dünyada burada ne yapıyorsunuz? Ne anlatıyorum dayı? Bla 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 bla. Anlatıyor bir şey. Hmm, canavarlar mı dedin? He, bir tane mal bir canavar vardı. Eminim bu sadece senin hayal gücündür. Yo, değil. Gerçekten var. İşte neden hepiniz bulmama yardım etmiyorsunuz? Yardım işini bulmaya yardım etmiyor musunuz? Her tema parkında bir tane var. Sus yani yardım demek. Bilmeyen yoktur herhalde. Hadi dayı başla başla başla.
Arkadaşlar burada işte e, bir tane canavar vardı, hatırlıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bu bizi e, bir önceki bölümde, birinci bölümde aşağı atıyordu otobüsle. İşte o bölümü de izlersiniz arkadaşlar. Aha geldi yine. Kör, bu arkadaşlar kör. Bu da bu da arkadaşlar e, gö duyam arkadaşlar, o da bir sağlık problemi yok da salak biraz, geri zekalı. Diğerlerini getireceğim diyor. Getir de görelim arkadaşlar. Bu bölümde herhalde arkadaşlar dört tane canavar olacak yani bu oyunda. dört tane canavar. Hepsini bir anda yayınlamayacağım arkadaşlar. Bugün sadece bir bölümünü yayınlayacağım arkadaşlar. Bir sonrakine eğer beş like bakın. beş like bile değil. üç like, dört like falan yaparsanız ikinci bölümü gelecek. Tamam hadi hadi beş like olsun. beş like yapabilir miyiz? Bence yaparız. beş like geldi. beş like yapalım arkadaşlar ki ikinci bölümü gelsin. Ona göre yoksa yayınlamam. Unuturum da bir daha bulursunuz Rainbow Friends çekmeyi. Çünkü unutuyorum ben çekmeye çekmeye. Böyle. Salak biraz. Yani önünde bile kutusuna içine giriyorum. Biraz geri zekalı bu. Neyse. Dalga geçmiyoruz. Ben şunları bir götüreyim. Şunu almama istemedi salak. Oha abi iki kişi öldü ya. Ne kadar noobsunuz ya. Bu kadar noob olmayın arkadaşlar. Götürüyorum abicim. Bu kadar noob olmayın lütfen arkadaşlar, lütfen. Size demiyorum arkadaşlar. Oyun. Bunun bug'ı var arkadaşlar. Böyle geçeceksin. Bak geri zekalı. Bu kadar aptal olamazsınız. Ben adamın içinden geçtim neredeyse. Önünden geçtim. Siz ona rağmen yakalamıyorsunuz. Çünkü proyum. Anlamadım ben. Ulan sekiz tane bulmuşum ya. Utanın be. sekiz tane bulmuşum. Utanın. Şimdi mor merdivene gideceğiz. Ya abi bunları niye almıyorsunuz? Her yerde var ya. Her yerdeler abi. Almamışlar ya. Benim, be, benim almamı bekliyorlar. Resmen benim almamı bekliyorlar. Burada da var. Bakayım içeride var mı? Burada arkadaşlar dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Sürekli bakın mor. Bu hep var. Her bölümde var arkadaşlar bu yaratık. Bunun bug'ı böyle. Her bölümde var. Bunları hemen götürmezsem kaybolacak.
Niye saklandın? Burada mı? Yok lan. Helal helal. Bunlar da son herhalde. Lan oğlum. Yarısını ben buldum zaten arkadaşlar. Susuyorum çünkü konuştukça dikkatim dağılıyor biraz arkadaşlar. Yani niye konuşuyorum? Az salak. Önün, gözünün önünde. Kutuya girdim ben, kutuya. Bu kutum nasıl arkadaşlar? Onun resmi. Kaç. Hadi arkadaşlar ya. yirmi bir tane hadi ya. dört tane daha. Götür onu götür. Hak ediyorsun sen onu. Burada bu. Bundan bir zarar gelmez. Burada var mı? Ya burada varmış ya. Her şeyi ben mi yapayım ya? Hayır, her şeyi benden mi bekliyorsunuz arkadaşlar? Oyundakiler. Her şeyi benden bekliyorlar. O çocuk inşallah götürdü kanka onları. Abi dört kişi öldü ya. dört kişi ya. Oha ya. Hadi arkadaşlar biraz seri ol. Geliyor. Abi oha, adamın kafası koptu arkadaşlar. Bakmayın sakın. Adamın kapı, kafası koptu. Neyse bana devam ki. Herhalde bunlar son. Bittik. Geçebilir miyim? Aynen abi. yirmi dört bir tane de var, o da şurada gördüm. Oha. Bu kadar uzak olmaması lazım. Bu yer arkadaşlar. Yemezdi. Buna yem atacağız. Evet, ilk bölümü bitiriyoruz arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. İlk bölümü bitiriyoruz inşallah. Ölmeden inşallah bitireceğiz. Ve bitti. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videomuz bu kadardı. İkinci bölümünün gelmesini istiyorsanız, biliyorum çok hızlı bir video oldu. Yani ben de anlamadım ama umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bakın ben varım. Oha kaç? Oğlum iki kişi kalmışız lan zaten. Evet, like atmayı unutmayın. dört like hatta beş like ulaşırsak e, ikinci bölümü geliyor. İnşallah beş like gelecek. Görüşürüz. Hoşçakalın. Mavi mi? Hayır. Burada iki kişi kalmış. Şaka maka iki kişi. Görüşürüz. Hoşçakalın.